Kardeş Kazığı. Abim ve ben Belçika'da yaşayan gurbetçileriz. İkimiz de evliyiz ve evlerimiz ayrı yerlerde. Bayram veya özel günler dışında pek görüşmeyiz. İçimizde uyanık geçinen ben olsam da mantıklı kararları hep o vermiştir. Babam öldükten sonra bir gün abim, "Türkiye'deki yerleri satalım, nasıl olsa geri dönmeyeceğiz" dedi. Bu fikir benim hoşuma gitti ve kabul ettim. Tapu gününden birkaç gün önce Türkiye'ye gidip hangi tarlanın daha değerli olduğunu araştırdım. Kuru arazi mi, sulu arazi mi, verimli mi, verimsiz mi diye ince ince araştırarak arazilerin değerlerini belirledim. Bazı yerlerden yol veya elektrik hattı geçecekti, bunları da belirledim. Gerçeği söylemek gerekirse, taşınmazların iyilerini kendime alıp kötülerini abime bırakmayı düşünüyordum. Çünkü evlendiğimiz zaman babam abimin düğününe yardım etmiş, eşyalarını almıştı. Bana ise sen uyanıksın, kendin halledersin diyerek yardım etmemişti. Bu haksızlığı mal paylaşımı yaparken telafi etmeyi düşünüyordum. Tapu gününde abim, benim yaptığım taksime güvenerek araştırma yapmadan imzayı attı. Kamulaştırma yapılacak yerler onda kalmıştı. Kamulaştırma süreci uzun sürdü ve değerinden az fiyat biçildiği için o yerleri abime vermek zorunda kaldım. Kamulaştırma mahkemelerine git gel parası bile arazi değerlerinden fazla tutacaktı hesabıma göre. Ama atladığım bir husus vardı. Kamulaştırma kanunu değişmişti, artık anlaşanlara yüksek para ödüyorlardı. Devlet abimin hesabına arazilerinden yüksek bir para yatırdı. Gerisini de 3'e 5'e bakmadan emlakçının birisine sattı abim. Ben ise tarlaları parça parça satmak zorunda kaldım. Çünkü tarlaların hepsini alacak devlet gibi ensesi kalın bir müşteri bulmak zordu. Tarlaları bölük pörçük sattım, yarı parası da gel git masrafına gitti. Halbuki abim tarla parasıyla iyi bir yatırım yapmıştı. Bir keresinde abimle sohbet ediyorduk. Ona, güya uyanık olanımız benim, halbuki sen daha çok zengin oldun dedim. Bana ibretlik bir cevap verdi. Başarının ölçüsü zenginlik değil ki. Çevrene hoş bir seda bırakabilirsen, kulluğunu layıkıyla yapabilirsen asıl başarı o. Gelmişim 71 yaşına, şimdiye kadar kazandım. Bundan sonra ne işe yarayacak? 3-5 sene sonra geriye sadece mezar taşı kalacak.